Evet, bu etkinliğe ilk defa katılıyorum. Bu etkinlikte aslında şöyle söyleyelim, sağlıkla atmosfer bilimleri, yani iklim arasındaki bir ilişkiyi kurmuş olduk. O bağlantının daha ilerleyeceğini de düşünüyorum. Çok memnun kaldım. Benim aslında ilk tecrübem oldu bir sağlıkla birlikte atmosfer bilimleri, iklim değişikliğini beraber konuşmak, nereye doğru gittiğini gözlemlemek. Önden iklim değişikliğini anlatıp arkadan da iklim değişikliğine bağlı olarak da sağlık alanındaki gelişmeleri değerlendirmek çok verimli oldu, güzel oldu. Bundan sonra da daha iyi gideceğini düşünüyorum. Pandemiden bahsedelim öncelikle. Pandemi alışkanlıklarımızı çok değiştirdi. Teknoloji de beraberinde gelişiyor ama burada handikaplar var. Bazı handikapların onu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bireyselleşme fazlalaştı. Sosyalleşmeden çok uzaklaştık. O sosyal toplum olmanın özelliklerinden uzaklaşılmaya başladı pandemiyle birlikte. Bu pandeminin getirdiği negatif etkilerinden en önemlilerinden bir tanesiydi. Ama pandeminin şu bir şeyi faydası oldu diyebiliriz. Çok küçük de olsa doğa biraz daha kendini yenilemiş oluyor. Faaliyetler biraz daha azalmış oldu. Ama sosyalleşmekten uzaklaşmak, pandemi ve teknolojiyi beraber kullandık. Çünkü evden bilgisayarın başında telefonumuzdan siparişlerimizi veriyoruz. Kapımıza geliyor. Her şeyi teknolojinin üzerine bindirmeye başladık. Aslında bu tabii ki Endüstri 4.0 ile birlikte başlayan, yani 2011 Hannover Fuarı'nda başlayan, orayla birlikte Endüstri 4.0'ın önemli gelişmelerinden bir tanesi. Endüstri 4.0'ın bize taşıdığı şeyleri, yeni düzeni ileriye daha daha ileriye gideceğini düşünüyorum ama bu insanlık için iyi olmayacağını düşünüyorum. Aslında bir kısmını takip edebildim, bir kısmını takip edemedim etkinliğin. Kendimi burada olmaktan mutlu hissettim. En azından iklimi konuştuk, iklim sağlık ilişkisini konuştuk. Aslında iklim çok önemli konuma gelmiş durumda. Kendi alanımla ilgili, yani iklimle ilgili sağlık ve iklim bağlantısında gelecek yıllar için daha çok katılımcının olmasını temenni ediyorum.